Günaydınlar. sekiz Ağustos günün enerjisine bir bakalım. Ay Kova burcunda güne başlıyoruz. Tabii ki de daha böyle özgürlükçü, daha bireysel olarak kendimizi ifade edebileceğimiz gruplar içerisinde yer almak isteyeceğiz. Bugün açıları çok güzel olacak ayın. Yani yeni girişimlerde bulunabiliriz. Özellikle Mars'ın da Uranüs'e olan bir açısı var. Yeni yerler keşfedebiliriz, yeni girişimlerde bulunabiliriz. Daha önce cesaret edemediğimiz ama içimizde böyle kalan, ben bunu yapsam çok başarılı olur ya da çok mutlu olurum dediğiniz girişimler varsa onlar için de çok uygun zaman, özellikle bu birkaç gün. sekiz Ağustos işte sekiz sekiz kapısı deniyor. Bununla ilgili manifest yapalım mı, işte yazalım mı, çizelim mi derseniz de bence inandığınız her gün güzel. Tabii ki de bazı günlerin daha böyle özel enerjiler olduğuna ben de inanıyorum. Özellikle mesela önümüzdeki günlerde on iki Ağustos'ta ki etkisini şu anda da hissederiz. Jüpiter-Venüs kavuşumu gibi. Bence e, içinizden geliyorsa ve en önemlisi de inanarak yapmanız. Yani o şeyin olduğuna inanmış olmanız ve ona da o duyguyu eklemeniz gerekiyor ki gerçekten e, o istediğinize kavuşabilirsiniz. Yani bugün, yarın, ayın on üçüne on beşine kadar gökyüzünde güzel görünümler var. Dediğim gibi her şeyi olmuş gibi yapabilirsiniz. Dua, dilek, inancınıza göre tabii ki de e, yapabilirsiniz bunları. Bugün bir de aynı zamanda Merkür durak pozisyonda. Yeni bir şeylere mümkünse lütfen başlamayın. Retrosundan daha da e, zordur çünkü durak pozisyonları. Onun için yeni başlangıçlar için on dört Ağustos'a kadar bekliyoruz diyorum efendim. E, tüm gö- gönlünüzden geçen dileklerin kabul olmasını diliyorum ve güzel bir gün diliyorum.